Benim de hayatım bu camdan baktığım süre gibi bir şey dedi. Çok kısa. Tabii yaşamı hayırlı olabileceğim süreç için ayırırım. Yani faydalı olacaksam yaşayayım. Evet, Yunus Emre gibi mezarım olsun isterdim, o kadar. Geçen gün bir arkadaşıma gittim, Sedat Akşit. Çok sevdiğim arkadaşım benim. Ta liseden beri, üniversiteden beri. Sedat çok zevkli, çok derin bir arkadaşımdır benim. Onun böyle kavrı, yani deniz kabukları koleksiyonu falan vardır böyle. Fosil koleksiyonları var. Derken orada bir baktım, bizim okuldaki arkadaşlarla çektirdiğimiz bir resim. Geldim, yakından bakıyorum, inceliyorum resmi. Sedat'a döndüm. Ya Sedat dedim, bu çocuklar tamam, hangileri yaşıyor Allah'ını seversen söyle dedim. Bana Sedat böyle gayet acıklı bir yüzle, Erol dedi, 4 kişi yaşıyoruz dedi. Ne diyorsun Sedat dedim. Tabii bu söz beni orada ağlattı. Çok. O 50 arkadaşının 46'sı da ölmüş. Vay be, dünyaya bak. Ölüme karşı değilim yani ben, ölüm de beni fazla korkutmuyor. Fakat ayrılık gibi geliyor bana. Uzun vadeli bir ayrılık gibi geliyor. Benim bütün girişimlerimde önemli şeyler vardır. Sevinçler, önemli mutluluklar vardır. Yani örneğin ilk plağımı yaptığım zaman taş plağımı, o bir mutluluk şeyiydi, merdiveniydi. Onun akabinde, onun ne bileyim şeylerde, radyolarda çalınması ilk defa ve onun ünlenmesi, o da benim için bir mutluluk kaynağı oldu. Sonra mutluluk kaynağını yani son, son derece hızlı bir şekilde yaşayanlardan olduğum için bunun tam bir ayrımını yapamıyorum. Ailemle tümden beraber olduğum zaman severim aile bireylerini. Sonra arkadaşlarımla sohbeti çok severim. Orada mutlu olurum. Seyahati severim. Seyahatlerde mutlu olurum. Ondan sonra sanatla uğraşırken, işte resim çizerken, beste yaparken, şiir yazarken Mutluluğuma diyecek yoktur. Çok önemli bunlar. Ya mutluluk yani böyle han hamamla olmuyor. Porsche'yi almakla olmuyor. Porsche ne ya? Yani ben ayağımı yerden kessin araba. Oturayım arabama, müziğimi açayım. Benim için en güzel Porsche o müziği dinlemek. Benim için çok sevdiğim bir arkadaşımla herhangi vasat bir arabada yol almak, konuşmak. Gerisi görgüsüzlük ya. Açlık. Ah, yani. Ben, kültür başka bir şey. Kültüre koşmak lazım. Öyle hamam alarak caga atmak değil. Gösteriş yapmak değil. Bana bir gün çok Arabistan'dan gelen bir zengin adam, hiç unutmuyorum. Erol Bey dedi. Buyurun dedim. Sizin saatinizi görebilir miyim dedi. Ne marka? Bak dedim. Gayet basit, gayet normal bir saat. Hii, size yakışmaz bu dedi. Niye dedim? Nedenmiş o dedim. Ondan sonra oh, sizin şu marka giymeniz, takmanız lazım falan. Ya dedim bırak dedim, kafamı bozma dedim. Ondan sonra ya dedim bırakın bu kafaları ya dedim. Nedir bu ya? Rezillik dedim ya yaptığınız. Rezillik. Ne? Seni ben saati değiştirsen kimliğim mi değişecek? Sahibi yani çok mu mühim bir adam olacağım? Aman efendim aman. Ben dedim sade yaşarım. İcabında saatsiz de yaşarım. Hatta bir şortla da yaşarım. Ben mutlu olurum. Senin bu saçma salak isteklerine ondan sonra ayak uydurmam. Aman oradan akıl aldım hemen bunu uygulayayım. Yok böyle dava dedim. Ben kişilikli bir adamım. Sen dedim işine git. Kaba davrandım bayağı. Vallahi ben yalnızlık oyununu severdim. Köşemde ondan sonra otururdum. Güzel babamın getirdiği çam kabukları vardı böyle büyük büyük. Güzel yumuşak böyle tahtalar vardı, ıhlamur falan. Onlarla oyuncak yapmayı severdim. Bu mesela uçaklar yapardım, arabalar yapardım, gemiler yapardım. Bu en güzel şey. Yok, her taş yerinde dursun. Benim hayatımın entervalleri yani değişkenleri yani akışı çok güzel. Di. Güzel. Yani saçmalık. Hiç yani değiştirmem. Canım. Babam, ben çamurla çok oynardım, heykel yapardım. Babam saati vardı böyle. Saat 8 dedim sofrada olacaksın. Çok sabırlı bir adamdı. Çok efendi, çok zeki bir adamdı. Çok yeşil gözlüydü böyle. Çok değişik bir adamdı. Yani rol model olarak görebileceğim bir adam. Bana bahçeye geldi. Oğlum niye yemeğe gelmiyorsun dedi. Bu çamurda aldı, çamurdan da biraz şöyle yüzüme sürdü. O anı hiç unutmuyorum.
Onurlu bir çocuktum ben. Babamın böyle bir şey yapması beni çok üzmüştü. Çok. Evet. Atatürk. Bugünkü gücüm bana yeter. Allah'ın bana nasip ettiğini küçümseyemem. Çok önemli. Resim kabiliyeti, heykel, şiir, müzik, daha ne olsun. Yeter. Çok güzel. Çiçeklerin kokusu. Toplu söylemem lazım. Şu çiçek bu çiçek demeyeceğim. Çiçeklerin kokusu. Yaşam mı ölüm mü? <laughs> İşte buyur burası <laughs> buradan ye. Tabii reenkarnasyona çok inananlara karşı bir gıcığım yok ama yani bu konu böyle bir şey söyleyeyim mi? Allah, hiç o kısımları beni hiç ilgilendirmiyor. O kadar da merakım yok. Şeyler gibi de, firavunlar gibi de öyle kendime büyük mezarlar yaptırmayı da hiç düşünmezdim. Ben mütevazi yaşayıp Yunus Emre gibi mezarım olsun isterdim. O kadar.